Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size thumbnail yani küçük resim yapmayı göstereceğim. Şurada çıkan şey kafanızı karıştırmasın. Bu benim ekran kaydımı, ekran kaydı klasörüm. Ee, Picasa ve Photoshop'a ihtiyacımız var bunun için. Bir de ben şurada materyaller diye bir klasör oluşturdum. Şimdi burada yeni bir proje oluşturuyoruz hemen şuradan bin dokuz yüz yirmiye bin seksen diye. Ondan sonra buradan dosya aç kısmından direkt fotoğraflarımızı seçiyoruz ve açıyoruz. Bunları yaptıktan sonra hemen buraya gelin. Mesela ne istiyorum? Kendime seç ya da dur, arka planı seçelim önce. Kontrol A, Kontrol C diyorum. Hemen buraya Kontrol V diyorum, yapıştırıyorum. C T R L T diyorum. Bu fotoğraf biraz kaliteli. Boyutu büyük buraya göre. Hemen şöyle küçültüyorum. Biraz daha küçültmemiz gerekiyor. Evet, şöyle olsa aslında, biraz daha şöyle olsa. Tamam, şu an iyi bence. Biraz küçültsem nasıl olur? Dur, yanlardan taşıyor. Tamam, böyle güzel. Aynen, şu an beğendim bunu ben. Biraz daha yukarıda mı olsa? Ya da bakayım. Şöyle bir dakika. Tamam, böyle on numara oldu. Bir karar veremedim ya. Bunu döndüreyim hatta ben. Yatay çevirelim bunu. Sonra burada ben varım. İşte kendimi seçeceğim hemen. Şuna basıyorum seçim aracıyla. Hemen kendimi hızlı bir şekilde seçiyorum. Sürükleyince zaten kendisi otomatik seçiyor. Kontrol C diyorum. Sonra buraya gelip Kontrol V diyorum ve yapışıyor böyle fotoğrafım. Sonra burada bir daha Kontrol T diyorum. Serbest dönüştürme için. Kendimi kaydırıyorum şöyle. Tamam, böyle güzel. Hatta biraz daha şöyle mi yapsak? Kafamız aşağıda kalsın. Tam yukarıda olsun istemiyorum. Bunu böyle kaydediyoruz arkadaşlar. Sonra buraya basıp hemen farklı kaydet yapıyoruz. Shift Kontrol S kısa yoluyla da oluyor. JPEG olarak kaydedeceksiniz. Şu şekilde. Ee, bunu şey yapacağım. Şurada yazısız background yazan arkadaki reklam şeylerini kaldırdım biraz. O yüzden yazısız, yazısız background yazıyor, konuşamadım. Tamam, güncel yazalım şuraya. Ya da dur, ne yaptım? Bunu ne mi yaptım serimizde ne mi yaptım diyoruz. Ne mi yaptım? Mehmet olsun bunu. Ya da ne mi yaptım olsun. Ne mi yaptığım serimizden bir şey olduğu için ismini böyle yapmak istedim. Hemen Picasa'ya giriyoruz. O da açık zaten. Tamam. Şimdi bu fotoğrafımızı açıyoruz. Sonra buna yazı yazacağız şu an. <coughs> Burada ışığını falan açıp kısabiliyoruz ya da ne bileyim vurgulayabiliyoruz. Ama ben bu fotoğrafta pek ihtiyaç duymuyorum. Gölgelendirme belki biraz olabilir. Şöyle yaparsak daha güzel gözüküyor. Sonra renk sıcaklığı falan var. Bunlarla oynayabilirsiniz. Fotoğrafı sıcak veya soğuk yapabilirsiniz. Ama bunu istemiyorum. Lan hepsi gitti. Dur yeniden yapalım. Hepsi gidiyor abi. Neyse dur. Şöyle yaparsak biraz. Ya da vurgulasak. Vurgulama değil. Demin gölgelendirmiştik değil mi? Biraz şöyle gölgelendirelim. Ufaktan vurgulayalım. Tamam. Böyle güzel. Onun dışında burada başka tonlar falan var. Böyle istediğiniz gibi siyah beyaz falan yapabilirsiniz fotoğrafı. Bunların hepsini geri alacağım. Şimdi buradan geri alabiliyorsunuz sol alttan. Bu tarz şeyleri seçebilirsiniz. Kullanabilirsiniz bunları. Bulanıklaştırma falan da var. Evet, şöyle karartabiliyorsunuz da bulanıklaşabiliyor. Onun dışında bir de fotoğrafa yazı yazacağız. Onu da şuradan yapıyoruz. Bak burada başka efektler de var isterseniz. Ben hemen bir metin yazacağım. Ne yazalım? Ne mi yaptım yazalım. Şuradan fotoğrafın boyutunu ayarlıyoruz. Şey fotoğraf diyorum pardon, yazının doksan altı <laughs> olsun. Biraz hasta olduğum için öksürüyorum. Hatta şöyle ne mi yaptım? Kazayı ben yapmadım bu arada. Araba kazalı, biz tamir ediyorduk. Böyle almıştık. Tamam, böyle güzel. Şu an şöyle dursa iyi durur aslında. Daha bir boşluk olsa aralarında. Biraz da küçültelim olmazsa. Köşeler şey köşelerden küçültemiyor muyuz bunu ya? O yokmuş, tamam. Ben de daha çok profesyonel değilim. Daha yeni başladım bunları yapmaya. Çocukken uğraşıyordum da üstünden bayağı bir zaman geçti. Kalınlaştırabilirsiniz isterseniz buradan yazıyı. Bakın şöyle kalınlaştırabiliyorsunuz veya italik yapabilirsiniz. Altına çizgi çekebilirsiniz ama ben istemiyorum. Şu an güzel. Onun dışında burada kenarlık ekleyebiliyorsunuz. Ben siyah yapacağım. Sarı renk de hoşuma gitti şu an. Bakayım diğerleri nasıl duruyor. Biraz daha parlak olsun ama sarı. Ne mi yaptım? Şu an çok iyi. Buradan hemen <laughs> uyguluyoruz arkadaşlar yazımızı. Bir dakika. Şeyi unuttum. Yazı fontunu beğenmedim. Burada başka başka farklı farklı fontlar var. Bunları kullanabilirsiniz. Evet. Hoşuma giden bir tane bulursam. Bu arada İngilizce yani i harfi olduğu için bazı harflerde bozulma olabiliyor. Bazı yazı fontlarında. Onları da işte ona göre bir font seçersiniz siz. Ya da I harfi kullanabilirsiniz. Şu an aklıma yatan bir şey yok. Ne seçelim, ne seçelim, ne seçelim.
Bunlar çok kaba duruyor ya. Bazıları da çok ince duruyor. Şu an seçemedim. Karar veremiyorum. Şunlar nasıl? Bunlar da berbat. Bu da çok kalın gözüküyor ya. Dur, güzel bir şey bulacağım. Eminim bulacağım. Çok kaba duruyorlar arkadaşlar. Beğenemedim. Şurada I ile başlayan bir şey vardı. I mıydı? I miydi? L miydi lan yoksa? Yok, hiçbirini beğenemedim ya. Tamam, şu güzel. Heh, bir tane buldum. Sitka Heading Semi Bold'muş ismi. Şu ne? Şu ne işe yarıyor? Kalınlığını buradan da kalınlığını ayarlayabiliyorsunuz kenarlığın. Böyle güzel şu an. Evet. Ne mi yaptım? Kapak fotoğrafımızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.